Hayırlı günler arkadaşlar. Bugünkü yarışmamız ceviz atmaca. 10'ar tane cevizi bu çemberin içine atacağız. En çok içinde kalan kazanacak. Ensar'ın bir attığı iki tane sayılacak. Ödülümüz 10 TL. Duha İmen ve Ensar Selim yarışacak yine. Duha İmen, ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum. Yani aslında mutluyum ama geçen sefer Ensar bir attı, 3 sayılıyordu. Şimdi daha avantajlıyım Ensar'ınki 2 olduğu için. Kazanma oranım epey yani yükseldi. Umarım kazanırım.
Ensar Selim, sen ne düşünüyorsun?
Para verirsem cips alacağım ben.
Evet, Ensar yine cips alacak. Tamam. Gelin şimdi başlıyoruz. Birer tane atacağız. İlkin Ensar Selim atsın. Ayağın ağrıdı mı? Ama niye hep böyle yüksekliklerde geziyorsun? Hadi önüne bak.
Arkadaşlar, tehlikeli hareketler videosunda görürsünüz, her yere tırmanıyor.
Sürekli tehlikeli hareketler yapıyor Ensar Selim.
Tehlikeli hareketler
Evet. Ensar Selim, at bakalım. İçinde duracak mı? Çemberin içinde duracak şekilde. Evet, Ensar attı, Duha attı. Ensar sende. Evet, Ensar attı, Duha attı. Ensar sende. Duha sende. Ensar sende. Geriden atıcın Ensar, olmaz oradan. Ensar, geriden atıcın, o olmaz. Heh. Duha sende.
Sayılmadı.
Ensar sende.
Hayır.
Duha sende.
Az kalsın oluyordu. Hadi ya.
Ensar sende.
Hadi Ensar.
Duha sende. Ensar sende.
Ensar.
Yavaş at Ensar.
Ensar geçti.
Ensar, Duha sende.
Ensar geçme.
Evet. Evet, girdi.
Ensar geçti, geçti.
Tamam, bakarız. Ayağı çizgideydi. Sen de Duha, at.
Hem Ensar bir hamlede iki tane attı.
Sen de Ensar.
Bak Ensar
At. Ensar sende. Evet, birer tane attılar şu anda. Ensar sende.
Ama Ensar'ın ayağı çizgi.
Geriden at. O çizgiyi geçmeyeceksin. Ensar, iki tane kaldı. Elleme.
Ensar şuradan attı.
O elindeki ikiyi ne atacaksın? Ha, tamam onları. Diğerini bırak. Ha, oradan atacaksın. Çizginin öbür tarafında. Evet. Ensar son iki atacak.
Bak yine çizgi.
Duha sende. Ensar sende.
Atama.
Evet. Evet Duha İmen. Evet sayın seyirciler. Ensar bir attı, Duha iki attı. Bu yarışma berabere.
Ama Ensar çizginin şurasından attı.
Ayağı çizgiye basıyordu oğlum. Beraber oldu. 5'er lira ödül kazandılar. Ensar Selim, ne düşünüyorsun? Cips alacak, evet. Duha İmen, sen ne düşünüyorsun?
Ben mi? Mutluyum. <laughs> Ama ilk defa beraber olduk. Yani 5'er lira kazanacağız. Yani beraber olmasa adaletli olur. Bence en iyisi bu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Evet. Bebek de seyircimizdi. Bebek, sen ne düşünüyorsun? Ensar Selim.
Ne?
Hadi bay bay.
Bay bay. Baby, ne yapıyorsun?